Selamünaleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Bugün İslam hayatında geniş bir yer kaplayan ve birçok manayı içeren selamdan bahsedeceğiz. Selam tıpkı İslam kelimesi gibi kurtuluşa erme, teslim olma, barışı sağlama manalarına gelen e, seleme kökünden gelmekte olup gizli ve açık tüm kötülüklerden ve eksikliklerden uzak olma manasında kullanılmaktadır. Peki İslam hayatında selam neden bu kadar geniş bir yer kaplamakta veya önem arz etmekte? İşte üstünde durmamız gereken yer burası. İslam'da selam, barışın, iyi niyetin, güvenin ve göstergesi olmuştur. Birçok iyi temenniyi içinde bulunduran geniş bir kavramdır. İnsanların, Müslümanların iletişiminin başlangıcıdır. Müslümanlar bu şekilde birbirleriyle iletişim kurmakta ve gönül bağlarını sağlamlaştırmaktadır. Ayrıca hiç görmediği rahmet elçisi sallallahu aleyhi ve sellem ile e, gönül bağı kurmakta, onun adını anmakta ve onu sevdiğini dile getirmektedir. Bu sebeple Peygamber Efendimiz de birçok sözünde selama yer vermiştir. Hadislere baktığımız zaman bazen doğrudan, bazen de dolaylı olarak selama yer verilmiştir. Birisi doğrudan, birisi dolaylı olmak üzere şimdi iki hadisi inceleyeceğiz. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan nakledildiğine göre Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. Yaptığınız zaman birbirinizi seveceğiniz bir şey söyleyeyim mi? Aranızda selamı yayınız. Abdullah bin Amr'dan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz'e bir gün şöyle bir soru geldi. Davranışların en hayırlısı nedir? Peygamber Efendimiz şöyle cevap verdi. Başkalarını yedirmen, tanıdığına ve tanımadığına selam vermen dedi. Bahsettiğimiz, dile getirdiğimiz hadislere göz önünde bulunduracak olursak, cennetin kapısının anahtarı olarak selam görülmektedir. Bu bağlamda düşündüğümüzde selam vermenin her müminin sadakası olması gerektiğini söylememiz yanlış olmayacaktır. Ayrıca sadece tanıdığımız insanlara değil, tanımadığımız insanlara da selam vermenin önemine dikkat çekilmiş ve onlara da selam vermemiz gerektiği öğütlenmiştir. Ve de selam vermek sadece selamun aleyküm, aleyküm selamdan ibaret değildir.
Hayırlı sabahlar demek, hayırlı akşamlar, sabah şerifleriniz hayırlı olsun, merhaba, günaydın. Bunların hepsi ve benzeri olmak şekilde selam kelimesinin içerisinde yer almaktadır. Peygamber Efendimiz Hazreti Fatıma radıyallahu anh kızına ve de amcasının kızı Ümmü Hani'ye yeri geldiğinde merhaba diye de selam vermiştir. Fakat bize selamun aleyküm diye selam vermenin daha iyi olacağını vurgulamıştır. Müslüman hayatında birçok yeri olan, geniş bir yer kaplayan selam kelimesi maalesef günümüzde değerini yitirmektedir. Birbirini tanıyan, tanımayan insanları geçtik, tanıyan insanlar bile birbirlerine selam vermekten aciz kalıyorlar. Parkta, sokakta, merdivende, asansörde, filan filan yerlerde insanlar birbirlerini gördüklerinde tanıyan insanlar bile olsa bir göz göze gelememekte. Birbirlerini gördüklerinde adeta saklanırcasına birbirlerinden kaçıyorlar. İnsanların arasındaki güvensizlik ve samimiyetsizlik artıyor. Bu bireyci çağda insani ilişkilerin zayıfladığını görmekteyiz. Halbuki sevgi, saygı, kardeşliğe temeline dayalı, refah ve medeni bir toplumun oluşabilmesi için insanların birbirine güven ve samimiyet duyması şarttır. Birbirini tanıyan insanlar birbirlerine selam verirlerse aralarındaki muhabbet artar. Birbirlerini tanımayan insanlar ise birbirlerine selam verirse karşı tarafa selam veren kişi, alan kişi de kendi samimiyetini ve güvenini dile getirmiş ve göstermiş olur. Böylece bireyler arasında refah ve huzur elde edilir. Böyle bireylerden oluşan bir toplumun iletişime açık olması ve gelişmesi de kolaylaşır. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Allah'a emanet olun.